Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ev vlog yapıyorum. Lan koltuk sallanıyor. Koltuk sallanıyor. Deprem mi olmuyor? Ne oluyor lan? Neyse. Kim var lan? Kimse yok. Hala geliyor. Bir evi dolaşak. Aman kim, korkuyorum. Kim var lan evde? Evde kim var lan? Arkadaşlar bir televizyona gireyim dedim. Sallanmıyor. Sallanmıyor. Neyse şuraya geçeyim ya. Burası benim favori koltuğum. YouTube'a girdim. Ay sallanıyor. Neyse favori koltuğumdan çıkacağım ya. Lan hala geliyor ya. Ve galiba şuradan geliyor. Korkuyorum. Bıçak çekeceğim. Kapı da açıktı yani. Kim girmiş lan? Bıçak alacağım. Şimdi bıçak alacağım. Bıçak aldım. Gel lan buraya. Sen kimsin, ben kimim oğlum? Sen önce sana meydan mı okudun? Lan Ebekir sen miydin ya? Arkadaşlar Ebekir ya.
Eve girmeyi sızdım oğlum. Mal gibi şeyi açarsanız tabi gireriz oğlum.
Ya geldi ya.
Saklandım altı.
Şurada saklanmış galiba. Arkadaşlar videonun kapaşında yapacağım. Bilekten yapmış, bilekten. Bu ne ya? Kamera. Hadi görüşürüz.